Arkadaşlar herkese merhaba. Yeni bir kamp videomuzda sevgili Kadir'le beraber sizlerleyiz. Bir yıl aradan sonra yeniden geldiğimiz Datça'da Akçabük Kamping'deyiz. Biz hatta 3 yıldır buraya geliyoruz ama açıkçası ne işin neydi acelen varsa
Acelem varsa ne işin var Datça'da?
bu söze uyduğumuz için acele etmediğimizden dolayı bugüne kadar video çekmek kısmet olmadı. Hep rahatlığımızdan dolayı. Ama bu sefer Akçabük Kamping'i sizlere göstermek istiyoruz. İçerisi nasıl, tesis nasıl, iyi yönleri, kötü yönleri onlara bakacağız. Bununla beraber tabii ki sadece kampta kalmayacağız. Atıyorum Knidos'a gideceğiz. Oradan görüntülerimiz olacak. Sonrasında diğer büklere gitmeyi düşünüyoruz, planlıyoruz.
Bu tarafta bük çok fazla var.
Evet, bük dolu her taraf, yani bükülmüş kalmış. Hepsini sizlere göstermek istiyoruz. Öncelikle bir Akçabük Kamping'le başlayalım. Bakalım nasıl bir yer.
Evet, burası kamp alanının giriş bölümü. Sağ taraf otopark, sol tarafta çok tatlı bir resepsiyon var. Burada gayet güler yüzle karşılanıyorsunuz. Ya da biz geldiğimizde öyle karşılandık. <laughs>
Yok, genelde güler yüzle karşılıyorlar.
Genel olarak telefonla rezervasyon yapmak istediğiniz zaman buyurun gelin yer var deniyor ve yer oluyor, onu da söyleyelim. Hem karavanınızla gelebiliyorsunuz. Onun dışında çadırınızla gelebiliyorsunuz. Aynı zamanda burada kıl çadır alanları var. Orada kalabiliyorsunuz. Kıl çadırların şöyle bir avantajı var. İçinde duşu, tuvaleti ve elektriği var. Çadır alanlarında ise sevgili arkadaşlar ortak elektrik kullanıyorsunuz. Yani çadıra elektrik getiremiyorsunuz. Bu bence iyi bir şey burada.
Evet, güzel çünkü o kablo kargaşasından kurtarmış oluyorsunuz. Öbür türlü her taraftan elektrik kablosu geçiyor ve çok fazla risk taşıyor.
Kesinlikle doğru. Bir de şimdi onların da görüntülerini yayınlayacağız sizlere. Yolda gelirken bizim de içimiz yandı o manzaraları gördüğümüzde. Maalesef yangın.
Evet, maalesef çok kötü bir durum. İçler acısı. Tabii biz Bursa'da bunları sadece televizyondan görüyorduk ama buraya gelip bizzat şahit olunca insanın gerçekten içi cız ediyor.
Hakikaten dağları falan görmeniz gerekiyor sevgili arkadaşlar. O yüzden ki biz ilk geldiğimiz sene ateş yakabiliyorduk çok rahat çadırın önünde ama sonrasında geçen seneki yangınla beraber bu ateş yakma olayı kaldırıldı.
Evet, evet.
Ha, mangal yapabiliyor musunuz? Evet, mangal alanları var.
Evet, kendilerine ait iki lokasyonda mangal alanları var. Burada mangal yakabiliyorsunuz. Hatta şöyle bile oluyor. Mangal yapıp bırakıp gidenlerin ateşinden de faydalanabiliyorsunuz ki <laughs> bize öyle denk geldi.
Evet, beleşe konabiliyorsunuz.
Bizim mangalımız olmasına rağmen yanan iki tane mangal vardı. Onları kullandık.
<laughs> Duş alanı, duş sayısı yeterli. Tuvalet sayısı yeterli. Onlarla ilgili bir sıkıntı yok. Bu arada bu alan çadır alanı arkadaşlar. Şöyle bir gösterelim. Sonrasında şimdi burada gözümüze ters gelen bir şey var. Ondan hemen bahsedelim. Çok fazla araç var içeride. Bu sanıyorum bu mevsim, bu ayla da alakalı, mevsimle de alakalı. Çünkü biz genelde Eylül ayında gelirdik buraya. Bu kadar araç olmadığı için araçlar içeri sokulmuyordu. Yani karavanlar dışında araçlar içeri sokulmuyordu, otoparkta kalıyordu ama çok fazla araba var. Otopark almaz.
Otopark alamayacağı için bence içeri izin vermişler. Yoksa pek mümkün değil içeri araç sokmaları.
Girişte hemen otopark alanı var. Burası da esasında bir otopark alanı. Yan tarafta da tuvalet bölümüne gidiyor. Oradan geçelim istersen. Ya da yok, buradan düz gidelim, yine bir karavan bölümünü gösterelim. Oradan döneriz. Evet, bu bölüm karavan. Karavan bu sene çok var. Onu hemen söyleyelim. Mesela biz çadırları önceden buralara kuruyorduk. Şu an kuramıyoruz. Karavan dolu çünkü. <laughs> Her taraf karavan dolu. Bu bölüm karavan arkadaşlar. Şöyle gösterelim yine. Şu ileride de yine kıl çadırlar var. Orada da çadır alanı var da biz şöyle geze geze buralarda hep karavanla gelen tatilcilerin konakladığı yerler.
Evet, Akçabük Kamping'de hem çadır hem de karavan alanlarından bir tanesindeyiz. Burada şunu hemen belirtelim. Bazı karavanları denize sıfır görüyorsunuz. <laughs> Burası en pahalı yerlerden biri.
Ama manzarası muhteşem.
Çünkü burada fiyatlandırmadan bahsetmeyeceğiz arkadaşlar. İnternet sitesinden bakabilirsiniz çünkü hani ay ay değişiyor. Sezona göre değişiyor fiyatlar. Ha, biz çadır başı 110 lira ve kıl çadırda 600 lira gecelik olarak konakladık burada. Onun dışında dediğimiz gibi Ağustos ayında bu fiyatlar böyleydi. Eylül ayında mutlaka değişecektir. Seneye tabii ki zaten değişecektir. Şöyle bakınız, şu manzarayı bir gösterelim size ya. İşte Datça'ya bir kere geldikten sonra vazgeçememenizin sebeplerinden bir tanesi diyebiliriz. Evet arkadaşlar, kampın sosyal alanlarından bir tanesi restoran bölümü. Hani kendi yemeğinizin dışında burada da yine yemek yiyebiliyorsunuz, kahvaltı yapabiliyorsunuz. İçecek tabii ki içebiliyorsunuz artık keyfinize göre. Burası ama şöyle söyleyeyim, biraz fiyat anlamında sezona göre.
Biraz daha sezona göre yüksek.
Ve buralarda yine geceleri arkadaşlarınız artık kimlerle geldiyseniz oturabiliyorsunuz.
Burada bir market var. Kamp içinde market. Buradan günlük ihtiyaçlarınızı karşılayabiliyorsunuz. Tabii ki sınırlı sayıda ihtiyaçları karşılayabiliyorsunuz. Peki ne yapacağım derseniz eğer hemen yan tarafta Palamutbükü var zaten. 1,5-2 kilometre herhalde.
1-1,5-2 kilometre yoktur.
Orada da marketlerden ihtiyacınızı karşılayabiliyorsunuz ama bir eksikten bahsedelim hemen yerine gelmişken Palamutbükü ile ilgili.
Evet.
Çünkü biz her geldiğimizde bunu yaşıyoruz. Yoğun bir yer, sezonda kalabalık bir yer, bilindik bir yer.
Hatta şuradan gösterebilirsin. Karşı tarafta gördüğünüz yerler Palamutbükü.
Evet, tam şu karşısı.
Yani 1-1,5 kilometre anca yürüyerek gidip gelen insanlar oluyor kampa.
Gece gezmeye gidebilirsiniz yani gündüzün dışında. Fakat oradaki marketlerin biraz daha ürün çeşitliliğine yönelmesi gerekiyor kesinlikle. Mesela kasap yok falan dediler. Ben görmedim gerçi ama.
Kasap ben de görmedim hiç. Manav da görmedim. Bir araba gördüm sadece sebzeleri meyveleri doldurmuş. Gezerek satıyordu. Onun dışında manava da rastlamadım. Oradaki marketteki çalışanlara sorduğumuzda da kasap olmadığını söylediler ama ben böyle bir yerde kasabın olmamasını şaşkınlıkla, yani çok şaşkınlık verici.
Şaşırdım yani. Ki marketlerde zaman zaman ürün sıkıntısı yaşayabiliyorsunuz. Ki çok sayıda market var. Ya çok sayıda derken yeterli sayıda market var. İsim yapmış marketler bunlar zaten bildiğiniz hani her yerde olan marketler.
Evet.
Ama hani ürün çeşitliliği konusunda biraz daha özen gösterebilirlerdi. Burası da farklı bir çadır alanı yine. Hem şuradan sosyal tesis, burada da bir çadır alanı var ve buradan sahile doğru gitmeye başlıyoruz. Ki drone görüntülerimizde de zaten izliyorsunuz ya da izleyeceksiniz görmeyenler için. Oraları da göstereceğiz size. Evet arkadaşlar, bu ilk şezlong bölümü. Burada isterseniz ağaç altında dinlenebiliyorsunuz. Denize girdikten sonra veya denize girmeden. Şu karşısıysa yine diğer bir şezlong alanı. Buranın sadece bir farklılığı var. Buraya kendi yiyeceğinizi içeceğinizi getiremiyorsunuz. Burada eğer bir şey içeceğim diyorsanız restoran bölümünden şuradan almanız gerekiyor.
Kafe bar bölümünden almanız lazım.
Evet, buradan da minik, şirin, sevimli sahile doğru iniyoruz. Sahilde burada şezlonglar ücretsiz. Onu hemen belirtelim de akıllarda soru işareti kalmasın. Burası küçük sahil ama çok sevimli. Ki özellikle deniz bölümü şöyle gösterelim. İleri doğru da gideceğiz. Burası sahil arkadaşlar. Tabii klasik bük durumu burada da var. Taş, biraz taşla yürüyorsunuz, yüzüyorsunuz. Sonrasında taşların oranı büyüyor. Yani kütlesi büyüyor. Sonrasında zaten kumla karşı karşıya kalıyorsunuz. Şöyle ileri doğru gidelim biraz.
Sol tarafta kayalıklar var. Ben orayı da çok sevdim. Arka tarafında hatta küçük bir koyu var. Orayı da gösteririz mümkünse. Küçük şirin koy. Oraya 3-4 kişi gidip kafa dinleyeceğiniz, kitap okuyabileceğiniz çok rahat, relax bir ortam var.
Ki bizim de en sevdiğimiz yerlerden bir tanesi orası.
Evet.
Hani burada biraz daha kalabalık oluyor burası. Dediğimiz gibi buradan herhangi bir ücret vermiyorsunuz. Çadırınızdan, işte ne bileyim karavanınızdan yiyecek içecek getirebiliyorsunuz. Temiz bırakmak şartıyla. Bu şartı da biz söylüyoruz tabii ki. Bunlar önemli.
Şimdi buraya kadar normal sahil bölümünü geçtik. Bundan sonra da az önce bahsetmiş olduğumuz gizli koya geliyoruz. Biraz engebeli bir arazi. Ama her tarafı güzel ya Datça'nın.
Evet. Sabahleyin durgun olduğunda suyun dibi pırıl pırıl. Sabah ben erken kalkıyorum Mahmut uyurken ama <laughs> ondan önce bir turluyorum etrafı.
<laughs>
Ondan sonra tabii her zamanki gibi kahvaltı faslı.
Bir de bugün tabii şöyle bir şanssızlık var. Hava biraz bulutlu olduğu için deniz çok hani nasıl diyeyim, renk açısından falan pek iç açıcı gelmeyebilir belki ama açık bir havada görmeniz lazım.
Evet, şimdi orada benim bahsettiğim koyda sanırım insanlar var.
Hop.
Onları rahatsız etmeden uzaktan sadece gösterip döneceğiz oradan.
Evet, inmeyelim. Şuradan döneriz hemen. Şu şekilde bir gösterelim. Biz video çekerken en büyük dikkat ettiğimiz konulardan bir tanesi kimseyi rahatsız etmemek. Evet, görüyorsunuz güzelliği. Direkt çıkalım. Evet, az önce gizli koya doğru yürürken zorlandık biraz.
Oğlum ben çok kısa çıktım oğlum burada. Sen neredesin? Yer değiştirelim.
Ama o zaman bunu sen tutman lazım.
Ha, tutarım ben sana. Ha, bak şimdi oldu işte.
Arkadaşlar az önce gizli koya giderken arazinin zorluğunu gördünüz. Biraz hopladık, zıpladık falan, dikkat ettik ama bu sene bu taraflara gelirken zaten buna alışık olacaksınız. Biz çünkü çok kötü bir sürprizle karşılaştık. Datça'yı geçtikten sonra Palamutbükü'ne doğru gelirken, Mesudiye'ye doğru daha doğrusu gelirken yol muazzam derecede kötü. Yangının etkisi var mıdır bilmiyorum. Çünkü bir yol bakımı var. Komple bir yolu asfaltlama çalışması var ama sezon olarak hiç doğru bir sezon olmamış ki gerçi hani asfaltlamalarda yazın belki biraz bizim de şanssızlığımız var bu konuda. Ama berbat bir yol. Yani o kadar söylüyorum. Berbat bir yoldan geliyorsunuz. Aracınızın yetkili servisinden bir arkadaşın telefonu yanınızda bulunsun. İhtiyacınız olabilir. Çünkü çok fazla engebeli.
Evet, kesinlikle. Hatta şimdi buraya geldiyseniz dönmeden önce bir arayıp halini hatırını sorun.
<laughs>
Ön çalışmayı yapın. Gittiğinizde sanki hep böyle işi düştüğünde arayan pozisyona düşmemiş olursunuz.
Çünkü ihtiyacınız olma ihtimali yüksek.
İhtiyacınız olacak büyük bir ihtimal.
Yani o konu çok berbat.
8 kilometre. 8 kilometre boyunca birinci vites, ikinci vites gidiyorsunuz.
Yani 8 kilometreyi şöyle söyleyeyim, yarım saat 40 dakikada falan geçebiliyorsunuz ancak.
Evet, anca geçtik.
Sadece bir şeritte biraz asfalt kalmış ama oradan da karşı yönden araçlar geldiği için zaten kaplumbağa gibi ilerliyorsunuz. Evet, o maalesef bu sene bizim için buradaki çok acı bir sürpriz oldu arkadaşlar.
Evet.
Bu arada bir şey daha hemen belirtelim. Buranın deniziyle alakalı yaklaşık bir 10 metre ilerledikten sonra benim boyumu geçiyor, öyle söyleyeyim.
Evet. Çabuk derinleşen bir denize sahip.
Ve çok temiz olduğu için de zaman zaman dipte kocaman kocaman taşlar görüyorsunuz. O taşlar sizi biraz aldatıyor. Acaba ayağım değer mi diye. Ama değme şansı yok arkadaşlar.
Değme şansı yok.
Çünkü cam gibi.
Evet.
Akvaryum. Akvaryum.
7-8 metre diplerde ama sanki dokunacak gibi hissediyorsunuz. Fakat pek mümkün olmuyor.
Evet, şimdi çıkalım. Biraz da sosyal alanları gösterelim burada size. Evet, az önce giriş yönüne göre sol taraftaki kamp alanını göstermiştik size. Bu defa çıkış olarak soldan devam ediyoruz. Burası da yine dediğimiz gibi çadır alanları. Şöyle sol tarafta görüyorsunuz. Buradan sağ taraf yine az önce gördüğümüz karavan alanı, karavan konaklamaları. Şurada mutfak bölümü sağ tarafta kaldı. Girmeyelim artık oraya.
Evet.
Mutfaktır ama bulaşıklarınızı yıkayabiliyorsunuz rahat rahat. Bunun dışında buzdolapları var.
Evet.
Yeterli sayıda ama bir kısmı problemli.
Ya yeterli sayıda evet var ama soğutma sıkıntıları var. Sanırım bakımlarının yapılması lazım. 4 tane buzdolabından 2 tanesinin maksimum 2 tanesi çalışıyor. Lokasyon lokasyon ayırmışlar 4-4 ya da 5-5. Bunlardan sadece 2 tanesi çalışıyor. Diğerleri süs diye kalıyor.
Evet, videonun başında söylemiştik. Mangal yakmak yasak ama mangal alanı var. İşte şu karşısı mangal yapmanız için düzenlenmiş arkadaşlar. Burada istediğiniz şekilde pişiriyorsunuz. Hemen arkasında
Hemen arkasında <laughs> aynı anda. Hemen arkasında lavabolar mevcut. Tuvalet imkanı. Bayan erkek diye ayrılmış. İkisinin de el yıkama yerleri ayrı ama ortak da kullanılıyor. Dış tarafında el yıkama lavaboları. İçeride yeterli sayıda bence tuvalet mevcut.
<laughs> telefon çekme konusunda hatlarla alakalı bir sorun yaşamıyorsunuz. Onu da hemen belirtelim. Genel arıza olmadığı sürece o arızayı biz dün yaşadık şansımıza. Sanıyorum gök gürültüsünden dolayı bir enerji kaybı oldu.
Bir Yunanistan'a girdik çıktık <laughs> telefonlarla.
Ona dikkat etmenizde fayda var. Öyle durumlarda hattınızı dolaşıma kapatın, öyle söyleyelim. Onun dışında tüm hatlar çok gayet rahat çekiyor.
Evet.
Arkadaşlar şimdi de Ovabük'teyiz. Burada drone uçurmayı çok isterdik ama maalesef çok fazla rüzgar var. Sadece biraz bu şekilde kayıt yapacağız sizlere. Çok fazla tesis yok Ovabük'te.
Evet.
Daha böyle bir sakin bir yer. Kamp alanı da biz göremedik en azından şu ana kadar. Birkaç ufak tesis var. Çay bahçesi falan var. Onları göstereceğiz size.
Bir iki tane de pansiyon var. O kadar.
Ama sakin bir yer, yani kafa dinlemek için gayet uygun.
Kafa dinlemek için tam <laughs> uygun bir yer.
Evet arkadaşlar, kamp alanımızdan çıktık. Bugün biraz daha Knidos Antik Kent'te zaman geçirmek istiyoruz sevgili Kadir'le beraber. Geliş biraz zor tabii ki. Yani Datça'nın genelinde olduğu gibi burada da dar yollar, virajlı yollarla biraz uzun zaman harcayarak gelebiliyorsunuz. Geldik. Türkiye'deki klasik antik kentlerde olan özellik burada da var. Helenistik ve Roma izlerini taşıyor. Biz zaten her defasında mutlaka buraya uğramadan yapamıyoruz. Muazzam bir zirvesi var. Oraya çıkın gelenler için. Biz bugün çıkabilir miyiz bilmiyorum valla.
Birazdan yürüyeceğiz ama yetişir miyiz bilmiyoruz gün batımına.
Yetişir miyiz artı yorulduk. Bir de hani bizim gördüğümüz yer, biraz yolları göstereceğiz size. Dik bir yokuş. Asıl buradaki niyetimiz şöyle yapalım.
Arka tarafı.
Asıl buradaki niyetimiz şuradaki fenere çıkmaktı ama galiba ona da zamanımız yetmeyecek.
Şurada gördüğünüz, nasıl göstereceğiz?
Evet.
Şuradaki fener.
Hop. Heh.
Heh, şurada.
<laughs> Asıl niyetimiz oraya çıkmaktı zirveden sonra ama buranın en güzel tarafı akşam saatlerinde gelmek olduğu için ve artık baya baya da akşam saati yaşıyoruz.
Evet.
Bir şöyle bir yolları göstereceğiz size. Harika bir yer. Gelenler zaten biliyorlardır. Güneş saati var, tarihi. Ondan sonra toplu mezarlar var. Onun dışında hala çalışmalar devam ediyor değil mi?
Devam ediyor. Tamamlanmadı. Büyük bir kısmı hala yer altında olduğu düşünüyor ama çok dikkatli bir şekilde kazım çalışmaları devam ediyor.
Kazım çalışmalarıyla beraber arada galiba bizim elimizle dokunuyor sağa sola. Bazı yerlerde <laughs> çok enteresan bir <laughs> onarım, <laughs> tamir bakım görüyoruz.
Evet, evet.
Hani orada işi bizim yaptığımız belli oluyor yani.
Evet.
Mermer tasarımlarından hiç Helenistik dönemle alakası olmayan çizgiler de görebiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar şu ileri gidelim, oradan bir yolu gösterelim. Şurada zaten bir insan topluluğunu göreceksiniz. Buranın en güzel yeri. Oradan Ege ve Akdeniz'i seyrediyorsunuz. Günü batırıyorsunuz. Muhteşem bir manzara. Dediğim gibi ama biz biraz geç kaldık. Sona kadar çıkabilir miyiz bilmiyorum.
En azından Instagram'da falan bakarsanız bizim <laughs> geçen sene paylaştığımız fotoğraflara oradan yan taraftaki manzarayı görebilirsiniz. Şuradan yolu da göstereceğiz ama çıkalım mı? Kadir'i takip ediyorum. Evet arkadaşlar, Knidos'un muhteşem manzarasıyla baş başa bırakıyoruz sizi. Biz de biraz nefes alacağız.
Evet arkadaşlar, Hayıtbükü'ndeyiz. Şöyle bir şey söyleyeyim. Biz niye burayı daha önceden keşfetmedik Kadir?
Evet, gerçekten küçük bir koy ama şu an gezdiklerimiz içinde en çok beğendiğimiz burası oldu.
Kesinlikle kafeteryaları olsun, plajı olsun, ondan sonra insanları olsun. Gayet güzel, çok şirin bir yaşam yeri burası ya vallahi.
Evet. Tam sakin, huzur verici. Deniz de çok güzel.
Şimdi biraz drone da uçurduk. Onu da göstereceğiz size. Biraz da yürüyerek bir tanıtalım burayı da. Evet, burası tabii ki tek yolu burası sahildeki. Çadır alanı yok herhalde.
Yok, arka taraflarda var birkaç tane yani diyorlar ama biz görmedik.
Onun yerine pansiyonlar var. İşletmeciler genel olarak güler yüzlü. Onu hemen söyleyelim. Hatta şimdi video çektikten sonra bir kafede oturacağız. Orada bir Hasan kardeşimizle tanıştık. Yozgat'ta İngilizce öğretmenliği okuyormuş hatta. Adanalı bir kardeşimiz.
Evet.
Çok da sevdik, çok da kibar bir kardeş. Şimdi onlarla da biraz sohbet edeceğiz. Artık kampın da sonuna geliyoruz.
Evet, yavaş yavaş dönme vakti geldi. Datça'da bir gece geçirdikten sonra Bursa'ya doğru yola çıkacağız tekrar.
Acelemiz yoktu. Rahat rahat geldik Datça'ya. Rahat rahat gezdik Datça'da. Ama her geldiğimizde biraz daha hayran kalıyoruz. Sadece burada dediğimiz gibi yangın çok fazla üzdü bizi. Çıkan yangın ki videoda izlediniz, gördünüz zaten sizler de görüntüleri. Maalesef o konu içimizi parçaladı. Onun dışında Datça mükemmel.
Yaşanacak yer.
Evet, videonun sonundayız. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Kanala abone olalım ve olduralım. <laughs> Çevremize de bahsedelim.
Olmayanları uyaralım.
Yeni bir kamp videosunda tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.